Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, hele ki diyelim <laughs> uzun zamandır beklenen fiyat bilgisi videolarına yavaş yavaş e, geçiş yapmaya başladım inşallah. Modeller biriktikçe de yavaş yavaş sizlerle fiyat bilgilerini de paylaşacağım. Şimdi sizlere daha önce de anlatımını yaptığım dokuz adet yazma oyasının fiyat bilgisini e, paylaşacağım inşallah. Tabii ki bu fiyatlar bulunduğunuz ortama göre, satış yaptığınız yere göre, hani çevrenize mi satış yapıyorsunuz, Instagram'a mı satış yapıyorsunuz, oralara göre değişebilir arkadaşlar. Yani biraz çevre düşük oluyor maalesef. Instagram'da e, satış yapanlar biraz daha şanslı diyelim bu yönden. E, ve uzun vadeli değil tabii ki. Her şeyin fiyatında çok ani değişimler olduğu için bunların fiyatında da malzeme fiyatları değiştikçe illaki e, farklılıklar olacaktır. Artık onları siz dengelersiniz. Şimdi toplamda burada dokuz tane model var. Tek tek hepsine fiyat vermeye çalışacağım inşallah. Şöyle geçelim birincisinden başlayarak. Şöyle güzel bir modelimiz var. Ee, sevdiğim modeller arasında çıtı pıtı güzel. Ee, her yazmaya, her renge de uyabilecek bir model. Böyle iki renkli olduğu için de e, çok renkli yazmalarda da kullanabileceğiniz bir model. Bunu da e, eğer ki e, bir de artık dört yüz T L'den aşağıya kesinlikle iğne oyası yok. Onu da bilerek e, fiyatlarınızı verin. Her modele e, yazma size ait olursa bu model beş yüz elli altı yüz T L arası diyelim arkadaşlar. Eğer ki yazma karşıdan olursa da beş yüzden aşağı olmaz. Kolay ilerleyen bir model. Hele üst tarafı çok çabuk biten bir model. Bunun fiyatını bu şekilde belirlemiş olalım. Şöyle bir modelimiz var. İki taraftan da göstereyim sizlere. Instagram'da da sevilen bir model oldu. Ee, bu da sıralı bir model. Tek seferde bitiyor. Yani zürafası hariç üst kısmı tek seferde biten bir model. Ee, tek seferde bitiyor desek de tabii ki oyalayıcı bir model. Çok çok basit bir oya modeli değil. Bu da arkadaşlar altı yüz T L diyelim. Malzemesi size ait. Çünkü ip yiyen bir model. Hani bakın ben ipi takmışım. Çok da kısa tutmam aşırı. Şu kadar yaptıktan sonra ipim bitmiş. O yüzden altı yüz T L'den aşağı olmaz. Çok da kolay bir model değil tek sıra olsa da. Ama e, karşıdan yazmayı verirlerse beş yüz elliye de yapabilirsiniz. Yani şöyle de düşünebilirsiniz. Yazma fiyatını e, düşebilirsiniz. Yazmalarda galiba yetmiş seksenden aşağı değil diye biliyorum.
Şu şekilde çıtı pıtı güzel yine sıralı bir oya modelimiz var. Bazen böyle modeller çok isteniyor. Ee, seviyorlar böyle modelleri. Böyle sürmeli güzel, hoş bir model. Bu da arkadaşlar aslında şundan daha oyalayıcı. Biraz daha belki basit görünebilir size ama kayaları yaparak ilerlediği için bir de üzerine ayrıyeten şu sık iğneleri yapıyorsunuz minik minik e, pırpırlardan. E, daha biraz daha oyalayıcı. Bu da yedi yüz T L civarı diyelim. Malzeme size ait olursa da yedi yüz elli T L diyebilirsiniz. Şöyle güzel bir oya modelimiz var yine. Evet, şöyle daha belli gibi. Benim sevdiğim, hoşuma giden modellerden. Her şeye uyabilecek bir model yine. Ee, bu da yani yeşili, kenarları ve çevresini dönmesi derken çok da kolay bir model değil. En az altı yüz elli T L olabilir arkadaşlar bu da. Eğer ki malzeme sizden olursa da yedi yüz yedi yüz elli T L civarı söyleyebilirsiniz. Ve en çok merak edilen rüzgar gülü çiçeğimizin, e, modeli çok sevildi. İlk anlattığımda da çok sevilmişti bu model. E, belki kendim yapmasam daha basit olarak görebilirdim. Görüntü olarak çok zor değil gibi gözüküyor ama bu motif bayağı bir uğraştırıyor. E, düşürmesi de yani, e, düşüremeyenler de oldu çünkü aynı olmuyor diyenler de çok oldu yazanlar. Düşürmesi de biraz, e, riskli. Bunu da yani bin T L'den aşağı olmaz diyelim arkadaşlar. Çünkü oyalayıcı bir model. bin iki yüz bin iki yüz elliye bile olur. Yani o civarlarda. Ama bu şekilde sık yapmamanızı öneririm. Ben tabii ki burada model olarak gözüksün diye, daha detaylı anlayın diye biraz daha sık yaptım. Çok üst üste biner. Hani her sık yapılan oya da güzel olacak diye bir şey yok. Şu arasını dört değil de yedi yaparsanız bu modele daha çok yakışacaktır. Eğer ki şu şekilde tane <coughs> pardon tane olarak, motif olarak çalışmak isterseniz bu rüzgar gülünü, yani bu on T L, on beş T L'den aşağı olmaz diye düşünüyorum adet olarak şu şekilde. Küçük gibi gözükebilir ama oyala-, oyalayıcı gerçekten. Bunu da bu şekilde fiyatlandırmış olalım. Hemen bir sonrakine geçelim. Şöyle güzel Keloğlan'dan, e, uyarlanmış güzel bir modelimiz var.
Bu da çok aşırı zor bir model değil ama sık olduğu için zor biten bir model diyelim. Yani kolay kolay e, biten bir model değil. Alt kısmı da sık, üst kısmı da sık. Yani ayrıntıları var. Aralara e, pırpır koymuşuz. Bayağı bir uğraştırıcı bir model. Bu da yedi yüz yedi yüz elliden aşağı olmaz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Yani böyle minik minik gözüken her modeli kolay düşünüp ucuz fiyat vermeyin. Önce mutlaka deneyin. Karşıdan müşteriniz sizden e, şu modeli yapar mısın, ne kadar olur dediğinde direkt aklınıza gelen ilk fiyatı kesinlikle söylemeyin. Vaktinde ben de çok düştüm o hataya. Yaptıktan sonra anlaşılıyor çünkü. Ee, bazı modeller gerçekten görünüşüyle yapılışı zahmeti asla bir olmuyor. O yüzden mutlaka deneyin. Daha sonra fiyatını verin. Daha sonra şöyle bir modelimiz var. Bu da aynı şekilde diğeri gibi sık bir model. Hatta daha da uğraştırıcı bir model. Keloğlanlı olandan. Bu şekilde sık bir şekilde yaparsanız bu da bin T L'den aşağı olmaz arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırıcı çünkü alt tarafı da kayaları da sık ve büyük küçük bir kaya değil. Şöyle yakından da göstereyim. Üst tarafı da oyalayıcı, yani arası var. Tekrar bir üst kısmı var. O yüzden bin T L'den yani en aşağı dokuz yüz olabilir bu modelimizde. Güzel de bir model. Bu şekilde de yaparsanız çok da muntazam, sıralı güzel bir oya gibi gözükür. Şöyle göstereyim. Yine ekran görüntüsü almak isteyenler varsa alabilir. Yine çok sevilen şu şekilde güzel çıtı pıtı bir modelimiz var. Şöyle daha belirgin oldu. Bu model de benim en sevdiklerim arasında ve çok çok beğenilen, izlenen bir model oldu. Özellikle Instagram'da aşırı fiyat bilgisi soran oldu. Böyle eğer hani sipariş almak istiyorsanız bir miktar örneğini çıkartıp sayfanızda resmini paylaşın. Zaten model kendini gösteren bir model. Gören hemen sipariş vermek isteyecektir arkadaşlar. Bu da tek sırada gidiyor. Yani zürafasını yaptıktan sonra ayrı ayrı bir işlem yok. Tek sırada ilerleyen, inip inip çıkarak tek sırada ilerleyen güzel bir model. Ama uğraştırıcı, ağır ilerleyen bir model. Kolay kolay ilerlemiyor. Bu da bin liradan aşağı olmaz arkadaşlar. Kesinlikle yani. Çünkü bayağı bir zahmetli. Eğer ki yani malzeme size ait olursa bin yüz bile diyebilirsiniz. Güzel bir model ve e, müşterilerin de çok sorduğu, istediği bir oya modeli.
Son olarak şöyle, bazen böyle büyük çiçekli isteyenler de oluyor. Onlar için çektiğim bir model ve güzel de oldu. Bunu sadece yazmaya değil mutfak havlularına da uyarlayabilirsiniz. Onlara da yakışır. Bu da çok aşırı zor bir model değil. Kolay da ilerliyor. Pır pır sinek kanadı. Alt tarafı da zaten ikili kaya. Bu da altı yüz altı yüz elli T L civarı olabilir arkadaşlar. Gösterişli bir model. Böyle büyük çiçekli seviyorsanız bu modeli de tercih edebilirsiniz. Renklerini de yazmanın oyalarına, e, renklerine göre uyarlayabilirsiniz. Hatta böyle karıştırmayıp birini bir renk, birini bir renk de yapabilirsiniz. O şekilde de güzel oluyor. Öyle de e, seviyorum ben. Bu şekilde arkadaşlar, umarım fiyat bilgisi e, videom sizlere faydalı olmuştur. Şimdi az bulanlar olacaktır, çok bulanlar olacaktır illaki. E, bunlar bana göre olan fiyatlar. Yani siz dediğim gibi çevrenize göre, malzeme fiyatlarına göre bu fiyatlarla oynayabilirsiniz. Aşağı yukarı bir kendinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Toplamda dokuz tane modelimizin fiyatının bilgisini verdim. Ayrıca bütün bu modellerin yapımları baştan sona ayrıntılarıyla kanalımda da mevcut. Ee, yapamadığınız, takıldığınız yerler olursa bakabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.